Metroda çünkü insanlar birbirleriyle konuşuyor. Ya da otobüste birbirleriyle konuşuyorlar. Yani ben mesela İstanbul'dan siz ne yapıyorsunuz? Yani sen Hollanda'dasın mesela sen.
Hı hı.
Kulaklığı takıyorsun, biniyorsun trenine gidiyorsun. Kimse de sana dokunmuyordur.
Hiçbir şey yapmıyor. Hayır. Sadece arada işte biletimi kontrol ediyorlar.
Yani. Heh,
Kartıma bakıyorlar. Düzgün check-in yapmış mıyım diye. Ondan sonrası bırakılıyor. Belki bir çift laftır.
aynen öyle.
Bir şey yiyorsam afiyet olsundur.
Hı hı.
Böyle sabahsa nereye gidiyorsun? Böyle küçük sohbettir. Bir iki kişi varsa sadece trende. Başka hiçbir şey yok.
Evet, İstanbul'da da aslında baktığında öyle.
Hı hı.
İzmir'de sohbet ediyorsun. Yanına gelenle.
İstanbul'da o kadar bile değil. Kimse kimseyle konuşmuyor.
Evet, afiyet olsun çok fazla denmez bizde.
Böyle özellikle ayaküstü bir şeyle tutuşturuyorlar, sıradakinin gelmesini bekliyorlar. Hemen kalkacaksın, gideceksin.
Evet, doğru.
Ya
Ama İzmir'de mesela afiyet olsuna teşekkür edilir. O teşekkürden sonra bir anda sohbet başlanır.
bizde açıkçası sadece o bileti kontrol etmeye gelen insan afiyet olsun, iyi günler diyor. Hani o tatlılığını yapmak için yapıyor.
Evet.
Onun dışında sohbet sadece bir iki kere ettim. Onlar da yanıma tanımadığım insanlar oturmuştu.
Hı hı.
Onlarla işte uzun yolculuk olunca birazcık yaşlıca sohbet edesi geliyor. Farklı birinin işte nereden geliyorsun, ne yapıyorsun, işte neden burası?
Gayet iyi. Bir de senin gibi bir tipi görünce.
Eh, yani çok anlayamadım ama ne demek çalıştığını.
<laughs>
Sakalım yoktu o zamanlar.
Aa, özür dilerim. Çok özür dilerim.
Yok, önemli değil. Değil ama hani şey merak ediyor. Hani ben de meraklanırım açıkçası.
Şu anda Sarp'ın sakalı var arkadaşlar.
Hı, ya ben de açıkçası merak ederdim. Hani İstanbul'da değil ama mesela İzmir'de olsam ve mesela bir Hintli birini görsem veya Çinlisi, Korelisi, Japonu, Vietnamlısı.
Tabii ki de.
Hani merak ederim hani eğer konuşabiliyorsam ve hele Türkçe de biliyorlarsa birazcık merak ederim hani niye buradalar?
Hı hı. Şey,
Sen ben de merak ederim. İstanbul'da Türk sayısı çok az.
Doğru.
ama bir yerden sonra da alışıyorsun. Mesela benim kaldığım yurtta da Kazaklar çok fazla.
Ya yine onları daha rahat anlıyorsun gibi geliyor.
Ona da alışıyorsun.
Hani bilmiyorum Türk kökenli oldukları için. Hani herkes sonuçta Türk.
Kazakları mı?
Evet. Hani biraz daha şey geliyor hani onların ülkesine göre burası da eğitimi daha iyi.
Ya evet.
Dili anlaması, dile geçiş kolay. Yatay geçiş gibi.
Bu senin Hollanda'ya gitmen gibi bir durum. Beyin göçü verdik seni.
Evet, biraz öyle. Ama şansım vardı. Yeni bir açıkçası değilim.
Pişman mısın?
Hani Hollanda tam benlik bir ülke değil. Onun farkındayım. Ama yurt dışında aldığım eğitimin bana kattığı vizyonun haddi hesabı yok. Yani çok çok ileri taşıdığını düşünüyorum açıkçası bu konuda.
Vay be.
Abi bak, Alsancak'ta ev kiralayacağız, tamam mı?
Ama
Salonunu stüdyo yapında da yemek yiyeceğiz.
tamam. Tamam.
Mis gibi iş işte.
Tamam.
Hem stüdyo hem ev.
Güzel de bir fırınımız olursa bana okey.
Ha,
Bir de küçük bir bahçemiz. Küçük bir hani böyle bizim çıkacağımız değil. Bir şeyler ekebileceğimiz en azından. Bir iki böyle meyvedir, sebzedir.
O Alsancak'ta yok abi.
ha domates salatalık peşindesin sen.
Hmm. Veya çay.
Balkon olsun.
Az bir şey.
Çay derken hocam ne demek istiyorsunuz? Hollanda'da çok alışmışsınız sanırım. <laughs>
Yok hayır. Ben bulaşmıyorum onlara. Katiyen. Almayayım.
İçmelik çaylardan bahsediyoruz.
İçmelik evet. Yudumlamalık diyelim. Yeri de içmelik çünkü.
Yudumlamalık.
Teknik olarak.
Doğru. Doğru. Alsancak fikri güzel. Alsancak'taki bahçe.
Yok.
Bahçe alırsan senin evini şey yaparlar. Harabe, harabe derler mi denir? Hırsız girer ya.
Bahçeli ev mi var Alsancak'ta?
Bulunur.
Hayır
Ama yani Alsancak'ta bahçeli ev fikri hiç hoş
Göztepe'de var da.
bahçeye de gerek yok.
bir fikir değil.
Bahçeye de gerek yok yani böyle 25 santime böyle şey 50 santimlik böyle bir toprak bir şey, bir iki bir şey ekebilelim hani. Amaç o.
E peki balkona saksı fikri.
Elenmedi.
Ha, durur mu?
Neden olmasın?
Ha tamam, balkona saksıyla domates salatalık.
Oğlum bizim köye bir otobüsle gidelim.
Ya tek şeyi
Orada normal bir evimiz olur. Köyde de ekip biçer.
o da olabilir. Bizim köyü de
İzmir'den
Emekli
görmüş
Erdek
hayatı.
olur.
aktarmasız.
Evet, bizim Erdek'te bir köyümüz var. Daha iki köy var. Biri Volkan'ın, biri benim. Aynı bölgede. Gidilebilir. Oralara bir turlanabilir, bir oralar anlatılabilir. Türkiye'nin kayıp
Erdek köyleri.
güzellikleri, kayıp köyleri. Artık köyde değiller ya.
O zaman Alsancak'ta ev, Erdek'te köy, bir de üstüne şey köy tanıtma programı.
Hı?
Bu iş tamam.
Bak ha, bu yaz vlog çekelim mi?
Niye olmasın?
Adım adım Türkiye.
Olabilir. Adım adım Türkiye olarak.
Yani Defne'yi Kapıdağ'a öğreteceğiz.
Oradan başlayabiliriz. Defne Kapıdağı bence sever.
Sever.
İlk senin köye uğrarız.
Severim.
Senin köy biraz daha alıştırmalık olur.
Modern bir köy olur.
Ya bizimki de modern, yani çok eski değil ama yine volkanlardan eski yanılmıyorsam. Şey,
Tarih olarak mı?
ya köysel olarak diyelim.
Köysel olarak.
Yani şöyle Sarpların köyü eski Türk köyü.
Tamam. Severiz öyle köyleri.
Normal Türk köyü. Türkler yerleşmiş, Türkler kurmuş.
Evet.
Hı hı.
Bizimki eski Rum köyü. Mübadelede Rumlar gidince biz gelmişiz.
Çalmışlar.
Hı hı.
Çalmışlar.
Ne çalmışız?
Çalışlar.
Rumlar da orada Nea Roda diye bizim köyün Yunanca ismiyle var.
Oho.
Şu an bizim köyün çakması Yunanistan.
Aslında sizin köyün aslı. Olmuyor mu?
Hayır, çakması.
Köy burada abi. Kilise bile burada.
Tamam ama
Ha,
O zaman.
mübadele etmişler.
binalar mı, içindeki insanlar mı? Onu ben bilemeyeceğim.
Aynen öyle. Onu diyecektim.
Oho.
Hani burada insana mı bakıyoruz yoksa o bölgeye mi, o şeye mi bakıyoruz?
Yok, Theseus'un
Şu an o bölgeye
Toprağa mı?
gemisi.
bakıyoruz ama. Şu an o bölgeye bakılır.
Niye?
Çünkü içindeki insanlar her zaman değişir dostum.
Ama yine aynı kültürde büyüdü. Şu an buraya farklı bir kültür geldi.
Ama bunu da bilemezsin. Bilemezsin onu. Aynı diye mesela soyunu devam ettirir. Ama bir şekilde değişir. Ya da yeni bir kültür gelir. Beyin göçleri gelir. Senin yaptığın gibi. O kültür zaman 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 değişebilir.
Ve adam buradan gitmiş Hollanda'yı Müslüman yapmaya çalışıyor.
Sonuçta evrimleşilir.
Bizim buraya laf ediyor. Yani 7 yıl ha. İzmir İstanbul'un 3 katı nüfusu. İzmir 5 milyon, İstanbul 25 milyon. Gayri resmi evet. Resmi olarak 16 diyorlar da
Gayri resmisi.
Ha.
gayri resmi 25. Abi İzmir'de Suriyeli bile yok ya.
İstanbul bu nüfusu çok kaldıracak durumda değil artık ya.
Kaç senedir kaldıramıyor zaten. Trafiğinden maalesef.
Evet. Ama şu anda gerçekten hiç kaldıramıyorum yani. 1,5 hafta İstanbul'da kalacağım diye İstanbul'a gittim. 3 hafta kalmış haftanın sonlarına doğru artık şeydim. Hani artık buradan gideyim artık ne olur döneyim İzmir'e.
Geri geleceğim. 70 yaşıma basınca geri döneceğim.
Hocam
Yaşamaya.
Sizi göt etmeye geleceğim.
bak, Almanya'da AfD başa geldi. Hollanda'da Wilders.
Avrupa'da kalmayı planlamıyorum. Mümkünse.
Avrupa'dan şutlayacaklar. İstesen de kalamayacaksın.
Nerede kalacaksın?
Japonya, Kore plan.
Çok alakasız bir yerlerden gittin.
Niye?
Adam Çince biliyor bu arada. Japonlarla Çince
Evet, evet.
Çince altyapı.
konuşursun.
Çince yap bildiğini çok iyi biliyorum Sarp'ın yakından.
Ni hao, Washi Sarp, Washi Torchirin.
Hatta biz Sarp Çince bildiği için metroda kaybolduk.
Evet. Sonra çok sevimli arkadaşlarımız bize sinirlendiler. Haklı olarak. Çünkü bir yarım saat biraz fazla oldu galiba. 20 dakika bir yolu
Evet.
Çünkü Taksim metroda da Çince yazıyordu.
O zamanları düşün.
Biz, evet, o zamanlar. Bu 10. sınıf mı oluyor?
Galiba 10 ya da 11 miydik? Öyle bir şeydi evet.
11 değil, 11 değil.
10. 10
10 veya 9'un sonu yanılmıyorsam.
olabilir.
Neyse, kimdik işte?
4 kişiydik diyelim biz.
4 kişiydik. 4 kişiydik. Hatırlamıyorum açıkçası. Ya, aklıma gelmedi. Ha, tabela.
Tabela.
Tabelayı biz işte ben Çince biliyorum diye Defne'ye söylüyorum abi ben Çince biliyorum aslında. Hani böyle bir sene çalıştım diye çalıştım.
Yalan tabii o zamanlar bir şey bildiği yok.
Hayır, evet. Tamamen tamamen sıkıyorum. Hiçbir Çince bil. Neyse, iki akıllı insan olarak Türkçe tabela yazılarını okumak yerine veya arkadaşlarımızı takip etmek yerine Çince yazılardan ilerlemeye çalıştık. Gittim. Gezi Parkı'nda Taksim Meydan dışında.
Evet.
Ve ben de o zamanlar Taksim'i çok bil. O yüzden meydana gitmem uzun sürdü oradan.
Evet.
Ve sinirli sinirli iki arkadaşımız bizi karşıladılar.
Diyelim.
Ama biz o sırada ama nasıl eğleniyoruz? Çünkü Sarp'ın Çince bildiğine inanıyoruz o sırada.
Keyif, evet, keyif pezevenkliği diyelim.
Aynen öyle. Abi hayatı zaten böyle yaşamayacak mısın ya? Sence sinirli bir insan olsak bu kadar güzel şey yaşayabilir miydik? Farklı kültürler, farklı düşünceler, farklı simitler, farklı gevrekler.
Farklı gevrekler.
Çok doğru Defneciğim.
Kabul etmiyorum. İstanbul'u dinlemeyi severim ben. Türkiye'nin New York'u diyorlar.
Öyle. Ama eski bir şehir New York'a bakınca. New York karışık.
Ve karışık bir şehir.
New York gökdelenlerin olduğu şehirsel bir yer. Şehirsel değil, metropol bir yer.
Doğru.
Bizimki eskinin yeniyle kaynaştığı bir metropol.
Hocam New York için yazılmış kaç tane şiir var?
Doğru.
İstanbul için yazılmış kaç tane şiir var?
Aynen öyle.
İstanbul için yazılmış daha fazla şiir var ama yani New York'un şarkısı var abi.
O kadar. Başka bir şey yok zaten.
Evet.
Ayrıca İstanbul'un da bir dakika, İstanbul'un da şarkısı var.
Başka bir şey yok.
Hiç laf ettirmem.
Hayır, İstanbul ama Konstantinopol değil.
Hı hı.
O yüzden tam olarak şarkı sayılmaz.
Ama İstanbul'da fare neredeyse yok.
Şey var. Sazan Sarmalı. O da İstanbul'da.
Hayır.
Nil Karaibrahim.
Öyle mi? Hayır ama dünyaca bilinen şarkılardan bahsediyoruz biz.
Hayır. Dünyaca bilinen şarkı var.
Dünyaca bilinen İstanbul şiiri var mı?
New York'u bilirsin.
İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı.
New York'u bilirsin.
Dünyaca bilinen şiir mi var?
Dünyaca bilinen.
Ha, dünyaca bilinen bir tek Mevlana şiirleri falan vardır herhalde. Dünyaca diyorsun.
İşte şiir yok ama şarkı var.
Şiir
Ya.
Abi Türk şarkılarını yabancılar anlamaz ki.
Ama konumuz bu mu?
Çok kültürel.
galiba.
Bak mesela.
Abi sonuçta hani Hı
Bak bir tane sen bir dakika. Hollanda'dan birisi. Sana özellikle soracağım. Defne de cevap verebilir.
Hollanda'dan biri. Evet.
Hollanda'dan bir yaşayıcımız olarak sana da soruyorum. Şimdi Karadeniz'de endirdim kaşlarını, babanı öldürdüm diye şarkı
hı.
Evet.
öldürdüm. Şimdi bunu bir yabancıya nasıl?
Evet.
Bunu İngilizceye çevir.
Düzgününü.
İlk başta ben ne dediğini anlayacağım.
Düzgününü anlatacaksın.
Ondan sonra çevirmesini yapacağım.
İndirdin, indirdin kaşlarını babanı mı öldürdün?
Google çeviriyi açıyor herif.
İlk başta hani o şeyini, o metafor, o aslında fiziksel o şeyi, göstergeyi ilk başta açıklarım. Sonra bunun altında yatan anlamı açıklarım. Benim de aynı şey.
Açıklayabilirsin bu arada.
Ama işte dillerin sıkıntısı bu. Dillerin hepsinin artısı ve eksisi olduğunu inanıyorum değil, düşünüyorum.
Abi
Dili çevirebilirsin ama sonuç olarak ne anlattığını mesela indirdin kaşlarını ama neden indirdim kaşlarımı mesela?
Ekstradan
Git bunu anlat.
evet, anlatamazsın işte çünkü hani şöyle düşün.
babasını niye öldürdün onu anlatsın. Durup dururken niye sevdiğin kızın babasını öldürür?
Mesela.
Bunu bir Avrupalıya nasıl anlatacaksın? Hani istedim de vermedi.
Şey diyeceğim ama bu dil konusunda. Ben açıkçası hani her dilin iyi olduğu ve kötü olduğu şeyler oldu. Hani tüm bazı duyguları şey aktarmakta deyimleriyle ve o altta yatan anlamlarıyla çok çok güçlü bir dil.
Evet. Evet.
Ama İngilizce'de mesela bazı duygular için ya evet, bazı şeyler çok sığ kalıyor.
Çok sığ kalıyor.
Ama aynı zamanda bazı duygular için, o genelde açıklayamadığın duygular için birebir kelimeler bulunuyor.
Hı hı.
Hani aslında her dilin iyi yanını alıp birleştirebilirsek, işte birinin kolaylığı, birinin derinliği gibi teknik şeyler açıklaması, birinin duygusal şeyleri açıklaması.
Evet.
O zaman
Buna gerek var mı?
Mükemmel kendi dilimizi oluşturabiliriz.
ve herkes birbirini anlamakta çok daha az zorlanır. Çünkü dile bir kere kültür de bağlıdır. O kültürleri birleştirmiş olursun.
Bu arada Türkçenin de gayet farklı farklı kelime türleri var.
Dilleri birleştirirsen. Ha, kesinlikle.
İngilizce'den önem şey verdin ama örnek.
Ya hepsinde var. Hani bazı duygular için mesela İngilizce daha iyidir. Bazı duygular için Türkçe daha iyidir. Hani o kadar böyle küçük oynamalar oluyor ama bazen açıklayamıyorsun kendini bir dilde.
Doğru.
Diğer dilde çok daha rahat akıyor bu. İki dili çok rahat konuşabilsen bile.
Ama bu dili ne kadar hakim olduğuna bağlı. Mesela sen şu anda kendini muhtemelen elektrik, elektronik konusunda, işte mühendislik konusunda İngilizce kendini daha iyi açıklarsın. Türkçe ben sana sorsam çok rahat ifade edemezsin. Çünkü öyle öğrendin.
E yine öyle olsa bile, öyle olsa bile hani öğrenme şeklini geçtim.
Ana dilin Türkçe olmasına rağmen.
İki dile de hakim olursan yani cidden hani bazı dillerde bazı duyguları, bazı düşünceleri daha iyi açıklayabileceğini düşünüyorum.